Hepinize merhaba arkadaşlar, ben N D N video Melih Kaya abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bugün sizlerle Mafya modda kaldığımız yerden devam ediyoruz. on ikinci bölümü çekiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. on ikinci bölümü çekiyoruz. Bugün tam bir mafya olacağız. Şimdi öncelikle takım elbise ceketlerinden siyah bir ceket alalım. Bir dakika. Barut ceket. Ha yok, barut değil de. Ya şurada bir ceket vardı. Nerede o ceket ya? Siyah bir ceket vardı arkadaşlar. Pardon, ceket. Takım elbise diyor. Tam takım elbise diyelim bakalım. Var mıdır burada? Var mıdır acaba? Burada yok. Şimdi düğmeli takım elbise ceketlerine bir bakalım. Hayır ya. Heh. Bizim aradığımız burada olmalı. Bakın bunu alacağım. Barut ceketi aldık. Takım elbise pantolonlarından bunu alacağım. Ee, şey yok mu? Yelek yok, yelek yok. Yelek yok. Heh. Şimdi böyle iyi oldu. Şey kaldı arkadaşlar. Şık ayakkabılar. Buradan da hangisini alalım? Türk mafyası ayakkabısı yok mu oğlum? Heh, bu. Tamamdır. Evet. Şu an tam bir Türk mafyası olduk arkadaşlar. Bakın burası da evimiz. Bunlar kim lan? Ha, bu ben ve oğlum herhalde. Şimdi bugün şehirde güzel bir kaos yapacağız arkadaşlar. Silahımızı alalım elimize. Çap da burada. Ne yapıyorsun Çap? Evet. Şimdi arabamıza binip siktir olup gideceğiz. Ve şehrin anasını sikeceğiz. Fazla küfür etmeyelim arkadaşlar. Zaten küfürlü videoyu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Küfürlü video çekmeyi. İn lan. İn. Amına kodum. Piç. Küfür etmeyeceğim lan. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim.
Oğlum ne oldu lan arabaya? Arabaya bir şeyler oldu ama neyse biz oynamaya devam edelim. Şimdi gençler, bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Öncelikle şu havaalanına değil de durun. Bölümde kırsal bir bölgeye gidecektik ya. Tam hatırlamıyorum. Ha, şu deniz altına gidecektik. Tamam. Deniz altına doğru yol alacağız arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz buradan böyle ananın. Ya. Ah. Şerefsiz gerizekalı. Devam ediyoruz buradan. Ananı sik. Buradan sola döneceğiz. Yok buradan değil, ileriden. Altımızda da Ferrari var ha. Güzel araba. Evet. Devam ediyoruz. Allah belanı vermesin. Bana silah çekti. Bana silah çekti orospunun evladı. Hemen içten sürmeye başlayalım arkadaşlar. Ananı sikeyim. Ya her yere çarptık şu arabayı ya. Evet böyle devam ediyoruz. Sola döndük bugün. Pardon bugün değil, buradan. Arkadaşlar hep karıştırıyorum pardon ya. Aston Martin'in S U V'u değil mi lan bu? Oh yeah, şarkıya bak. Bas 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 bas. Araba neden seksene basıyor oğlum? Bu arabanın daha fazla basması lazım. Bir bakalım kaç dakika olmuş videoda ya. Güzel. Şöyle devam ediyoruz. Denizaltının yanına gidelim de. Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Oğlum şu kodumun arabalar nasıl bizden daha hızlı gidebiliyor ya?
Ya gelmedi adam bana.
Neyse gençler, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Artık devamını e, on ikinci bölümde çekeceğiz. Pardon, bu zaten on ikinci bölümde, on üçüncü bölümde çekeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yorumlarda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.